Dostum.
Merhaba.
Bu hafta coğrafya üzerine yaptığımız araştırmalara devam ediyoruz. Doğrusu coğrafya benim çok ilgimi çeken bir konu.
Ay ben de severim. Coğrafya çok eğlenceli bir konu. Ee, dağlar, denizler, ırmaklar, göller, kıtalar, okyanuslar.
Ve işte bu haftada kumullar. Umarım sen de coğrafyayı seviyorsundur dostum. Çünkü bu hafta yine coğrafya bilgisine çok ihtiyacın olacak. Gördüğün gibi ben çoktan araştırmalarımı yaptım ve araştırdığım ilk kumula vardım bile. Ama merak etme, senin için de çok iyi bir ipucu hazırladım. Bu ipucu seni buraya, yani şu an benim bulunduğum kumula getirecek. Oyunumuzu nasıl oynayacağını artık çok iyi biliyorsun. Ama eğer bilmiyorsan ve yarışa yeni katıldıysan oyunla ilgili tüm soruların cevabını internet sayfamızda bulabilirsin. Kargacığım, adresimizi hatırlatır mısın?
Adresimiz şöyle: w w w nokta tilki takipte nokta com ve w w w nokta t r t cocuk nokta com.
İstersen artık haftanın ilk ipucuna geçelim. Bakalım bu ipucu seni hangi kumula götürecek? Biliyorsun, rüzgarla birlikte hareket edip bir yerde toplanan kum yükseltilerine kumul deniyor. Bu ipucu seni bitki çeşitliliği açısından oldukça zengin olan kumulların bulunduğu bir yere götürecek. Bu kumula ulaşmak için İstanbul'un önemli sayfiye yerlerinden birine gitmelisin. Karadeniz kıyısındaki bu bölge sahip olduğu sahil şeridiyle her yıl birçok tatilcinin akınına uğruyor. Oraya ulaştığında Cenevizliler döneminde yapılmış bir kaleyle karşılaşacaksın. Denize doğru ilerlediğinde sahildeki kumulları rahatlıkla görebilirsin. Çevreyi iyice araştırdığında gizli zarfı da bulacaksın. Zarfın içindeki şifreye ulaşmak için bulmacayı çözmen gerekiyor.
Şifreyi de mutlaka sakla. Sakın unutma. Gak!
Evet dostum, çok doğru. Zarflardan çıkan şifreleri saklamalısın. Çünkü bu şifreler son zarftan çıkan eksik cümleyi tamamlayacak. Onları sakın kaybetme. Evet, bugünlük bu kadar. Sen zarfı ararken biz de bir sonraki kumula doğru yola koyulalım. Yarın aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.
Hoşça kal. Gak!